Tefal ActiCook'la düğün çorbası yapmak için bütün kuzu etini dışı renk alıncaya kadar kavurun. Daha sonra sarımsağı ilave edip pembeleşinceye kadar tekrar kavurun. 3 ekodoz suyu, bütün soğanı ilave edin ve ActiCook'un kapağını kapatın. Akıllı kontrol saatini 15 dakikaya ayarlayarak ikinci programı seçin. Pişirme başladı sinyaliyle birlikte ocağı kısın. Pişirme tamamlanınca buhar çıkışını başlatın. Kırmızı basınç göstergesi indiğinde ActiCook'un kapağını açın. Et suyunun içinden etleri ve bütün soğanı bir süzgeç yardımıyla çıkartın. Etleri doğrayın ve doğranmış eti et suyuna geri ilave edin. Tuz ve karabiberle tatlandırın. Ayrı bir kapta un, yoğurt, limon suyu ve yumurtayı çırpıp yavaş yavaş çorbaya ilave edin. Tereyağını ayrı bir tavada toz kırmızı biberle eritip çorbanın üzerine gezdirin. İstediğiniz oranda elma sirkesi ilave ederek servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.